Evet.
Bu anlattıklarınız onların yanında iyi mi kalıyor?
Yani işte ya söylesek ne olacak ki Esra Hanım? Her gün herkes neler anlatıyor ama mı yani?
Mutlaka olacaktır. Soruşturma bazen süreci detaylı devam ediyor. Şimdi baştan yan...
Ya bilmiyorum, ben anlamadım. Bir de çok enteresan Esra Hanım. Yani bir ses kaydı, çok özür diliyorum. Zavallı ses kaydı ya. O ona yolluyor, o ona yolluyor, o ona yolluyor. Alt tarafı bir ses kaydı, bu niye çıkmıyor bir türlü?
Peki size bir şey soracağım. Siz o ses kayıtlarını, sesleri de iyi tanıyorsunuz. Hadi görüşürüz sesi var. Bizi en çok böyle...
Tanıyorum.
Kimin sesi o?
Hı hı.
Hadi görüşürüz sesi. Kimin sesi?
Oldu kız.
Şimdi tekrar bağlayalım. Arkadaşlar bağlasın. Bu hanımefendi kesin maskeyle yarın yayınımıza gelsin. Ben size söyleyeyim. Çünkü bakın bunlar diyor daha anlattığı şeyler, yani kötü olmayanlar.
Biz bu hanımefendiyi gizli tanık olarak...
Gizli tanık olarak bir saklayalım bu hanımı önce biz. Bir konuşalım, gizli tanık olarak savcılığa da ifade vermesi lazım mutlaka. Ayrıyeten de mutlaka bu yayına gelme. Yani şu an öyle bir nefretten anlatıyor ki ve yani anlattıklarım az diyor şu an. Kim bilir ne orada küfür ne başka pis bir şeyler var. Yani şu an bu yayında söyleyip söylememe konusunda kararsız hanımefendi. Bir yayın oldu mu arkadaşlar? Olunca bize söyleyecek. Hasan Hocam, şimdi hanımefendi çok doğru bir şey söylüyor.
Vallahi yani
İzleyiciler de artık yani neredeyse ümitsizliğe kapılacaklar. Neden daha hızlı ilerlemiyor diye bir şu bağlandı size soracağım ama.
tamam.
Size şunu sormak istiyorum. Geliyor mu Seçil sesim?
Evet Esra Hanım, geliyor şu an.
Şimdi ses kaydından bahsettiğiniz çok önemliydi. Bu ses kaydında hepimizin dikkatini çeken bir hadi görüşürüz sesi var. Sizce o ses kime ait? Tuğyan'a mı, Güllü Hanım'a mı?
Hı hı. Eğer bana soruyor olursanız bence o Gül ablanın sesiydi.
Güllü Hanım'ın.
Pardon, özür diliyorum, Tuğyan'ın sesiydi.
Tuğyan. Hadi görüş.
Yo yo hayır, özür diliyorum, Tuğyan'ın sesi o.
Tuğyan'ın sesi. Yani siz sondaki hadi görüşürüz diye böyle gülerek olan eğlenceli bir söz var.
Evet. Hı hı. İşte atmadan önceki son sözüydü, hadi görüşürüz, yani o tarafta görüşürüz. Ondan sonra zaten tak tuk tak tuk. Zaten sizin oradaki beyefendi bunu açıkladı, hani o tak tuk sesini. Kadın düşerken o şeyi tutarken birkaç kere geriye doğru gidip gelirken bana sorarsanız aynı
Dönme.
bu vuruyor sürekli oraya. Ondan sonra zaten düşüyor, bunlar koşuyorlar.
Bir dakika. Siz diyorsunuz ki Güllü Hanım'ı atmadan önce hadi görüşürüz dedi. Yani gayet bir soğukkanlılığı ve dalga geçer gibi.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ve kadın düşmeden önce tutunmaya mı çalıştı sizce?
Aynen öyle. Orada tutunmaya çalışırken birkaç kere arkaya doğru orada taktuk sesler o camın pencerenin. Ondan sonra ya o açıklasınlar o zaman. Hani oynuyorlarmış ya, roman havası oynuyorlarmış.
Evet.
Hani Sultan da görmemiş ya, günah o sultana ya. Bu işin sonunda Sultanın üstüne atacak bunu zaten en kötü ihtimal.
Sultanın üzerine atacak diyorsunuz. Neden böyle bir şey düşündünüz?
Bence öyle yani, kötü ihtimal. Çünkü Tuğyan bu yapar yani, kendini kurtarmak için her şeyi yapar o.
Şimdi bir de bir iddia var Tuğyan'ın zayıfladığına dair. Hani zayıflayıp cezadan kaçmaya çalışıyormuş. Bu da yeni bir şey oldu.
Hı hı.
Ama böyle bir ceza sistemimizde zayıfladın sen ceza alamazsın diye bir şey yok arkadaşlar.
Onu ben de duydum Esra Hanım.
Hasan hocamız daha iyi bilir. Hasan hocam.
Yani cezadan kurtulmak için de olsa hayati tehlike geçirecek durumda bir zayıflığa düçar olursa şahıs cezaevine konulmayabilir. Yani bu konuyla ilgili olarak örnekler var zaten biliyorsunuz.
Tedavi olmaz mı hocam?
Nihal Candan vardı, hatırlıyorsunuz.
Evet.
Yani cezaevi süreci sırf zayıflığından kaynaklı olarak cezaevinden çıkartılır, tedavi olur, hayati tehlikesi ortadan kalktıktan sonra tekrardan cezaevine konulur onlar.
Hı hı.
Yani ömür boyu bir cezasızlık söz konusu değil, onu bilsin de. Yani sadece geçici bir hastane ve tedavi için dışarıda, hastanede kalması için cezaevine konulmaz. Ama belli bir sağlık seviyesine geldiğinde tekrar cezaevine girer, bunu da bilsin.
Yani bir kurtuluş değildir zayıflamak olarak söylüyor. Çünkü bu da şimdi yeni bir şey olarak çıktı ya. Zayıflamaya çalışıyorlar, şey yapıyorlar.
Hiç öyle bir şey yok.
Böyle bir şey yok. Şimdi anlatılan şeyler, bağlantı yine düzeltilsin. Bir hanımefendi buraya gelsin. Gelsin burada bildiklerini, şahit olduklarını anlatsın.
Bakın buraya gelsin ama biz de hemen Cumhuriyet Savcısıyla irtibata geçelim. Bu hanımefendiyi dinlesin. Bakın önemli bir tanık. Yani tarafların arasındaki geçmiş ve bağlar, şiddet, küfür, hakaret, yasaklı madde, bunlarla ilgili olarak karakterleri anlamak adına bu hanımefendinin bence dinlenmesinde, savcılıkça dinlenmesinde, gizli tanık olarak dinlenmesinde fayda var diye düşünüyorum.
Peki siz sonrasında bu vefat sonrasında hiç Tuğyan'la konuştunuz mu?
Tuğyan'la vefat sonrasında konuşmadım.
Hı hı.
Zaten birkaç gün sonra ben oraya gittiğimde şey gitmişler, yani oradan gitmişler.
Hı hı.
Çınarcık'tan gitmişler. Çünkü burada herkes artık evlerini bildiği için çok fazla can güvenliği yoktu onların burada.
Nasıl güvenliği yoktu?
Çünkü şimdi ev muhabirler, haberler falan ev hani ifşa oldu ya nerede oturdukları.
Hı hı.
Doğal olarak da Gül ablayı sevenler, Güllü tutkunları da çok ayağa kalktığı için evleri de bilindiği için orada rahat kalamazlardı zaten.
Şimdi şunu da sormak istiyorum. Siz dediniz ki önemli bir şey bu. Aslında Tuğyan Güllü Hanım'ın ölümünün bu kadar olay olup detaylıca inceleyeceğini, işleneceğini düşünmedi mi sizce?
Hı hı. Tabii ki düşünmedi. Düşünse böyle bir şey yapar mıydı sizce?
Peki gerçekten, şimdi bunu da soracağım. Objektif düşünelim. Hani tüm geçmiş yaşadıklarını bilmeseniz de, yani bu kadar detaylı anne kız arasındaki nefret durumunu bilmeseniz, Güllü Hanım kendisi düşmüş olabilir mi gerçekten?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ben hiç zannetmiyorum.
Neden?
Yani tanımasaydım da ben bu programları seyretseydim, bu ses kaydını dinleseydim yine atmışlardı. O kadar her şey ortada ki Esra Hanım.
Peki şunu sorayım o zaman. Şimdi Güllü Hanım'ın tanıyan kişiler yükseklik korkusunu, alkol içtiğinde nasıl bir halde olduğunu bilen kişiler bunlar. Yani sizce Güllü Hanım cam kenarına gider miydi?
Hı hı.
Orada bir şeyler yapar mıydı? Gecenin o saatinde. Sizin Güllü Hanım'ı bildiğiniz...
Mümkün değil.
Siz de biliyorsunuz yani yükseklik korkusunu.
Evet, mümkün değil.
Peki sizce Güllü Hanım gece yarısı neden kızının odasına girdi? Siz ne düşünüyorsunuz?
Kadın tuvaletten çıkmış, içeride oynayan iki tane kız var. Gayet normal bir şekilde zaten oradan geçerken oraya girmesi gayet normal değil mi sizce de Esra Hanım kızın odasına girmesi?
Hı hı.
Şimdi iki tane kız orada oynuyor, neşeliler. Aa, girer arası anne olarak.
Hı hı.
Ya aklına gelir mi öyle bir şey sizce? O durumda ben şimdi buraya girsem bunlar beni atar diye hiç aklına gelir mi? Kimin, hangi annenin aklına gelir bu? Kızım arkadaşıyla odasında oynuyor. Ben de yanlarına gidiyorum. O kafamda hafif çakır, güzel. Yani hiç aklıma gelmez ki ben odaya gireyim de onlar beni aslında aklına gelse kadın zaten girer miydi odaya?
Kadının aklına gelmez de odadakilerin yarım
Aklında böyle bir şey var mıydı? Yani bilerek tasarlandı mı sizce bu?
Yani ben o geceyle alakalı planlandığını açıkçası çok hani ille de bu gece yapalım diye planlandığını düşünmüyorum.
Ama tabii son zamanlarda bu sürekli onun aklındaydı. Özellikle kervan mevzusundan sonra. Yani çünkü en son kervan olayında bu şeyi de biliyorum ben çünkü. Bu hani Kervan Bey'in amcasıyla masaya oturması mevzusunda.
Aha.
Ondan sonra zaten bunlar iyice zıtlaşmaya başlamışlardı. Çünkü şey diyordu Tuğyan, yani beni rezil kepaze ettin. Sen nasıl benim evleneceğim adamın amcasından masaya gelip de sanki normal biriymiş gibi para alabiliyorsun diye.
Peki onunla ilgili yani
Bir de o paraları koynuna koyup gidebiliyorsun yani.
paraları koynuna koyup gidebiliyorsun dedi annesi. Peki orada ölme isteğinin çoğaldığını Bircan'a, Çağrı'ya söylemenin dışında siz de duydunuz mu?
İşte dediğim gibi yani biz defa ne zaman otursak zaten hep o şekildeydi Tuğyan. Bunu sürekli söylüyordu zaten. Yani burada Çağrı Bey'in ben yanlış söylediğini, yalan söylediğini düşünmüyorum. Oradaki buluşma tamamıyla işte bir tetikçi, bir silah, bu tarz şeylerin konuşulmasıydı bence de yani.
Gerçekten annesini öldürmeyi düşündü ve bunun içinde de toparlanıp birilerini arıyordu diyorsunuz.
Arıyordu tabii ki.
Peki sizden hani dediniz ya birilerini özellikle Kervan'dan sonra, Kervan Bey'den sonra istediğimi kısa bir aradan sonra devam ediyoruz. Şimdi tabii bir yandan da düşünüyoruz, arka planda da konuşuyoruz. Yani bir evlat bir anneden nasıl bu kadar nefret edebilir, değil mi? Şimdi bununla ilgili de bence bir şeyler anlatmamız lazım. Neden bu evlat bu kadar bu anneden nefret etmiş? Neden? Tuğberk hadi sevgisi olduğu söyleniyor ama onun bir şiddet bir şeyini çok duymadık dediğimiz gibi. Ama bir kız evladın bir anneyi şimdi yaptı diyemeyiz ama bu düşüncelere girecek kadar gözünün dönmesi, bu kadar nefret etmesi bir kadın olarak neden olur acaba? Şimdi şunu sormuştum en son yayına gitmeden önce. Kervan olayından sonra hani Bircan Hanım'a söylemiş, Çağrı Bey'e söylemiş. Siz de şahit oldunuz mu bu tarz söylemlere? Öldürmeyle ilgili annesini.
Nasıl anlamadım Esra Hanım?
Yani şimdi genel anlamda annem gebersin falan bu tarz şeyler söylüyordu ama özellikle Kervan Bey'le olan ayrılık durumundan annesini suçladığı için daha çok işte tetikçi araması ve bu tarz tanıkların iddiaları var.
Hı.
Size de söylemleri çoğaldı mı? Bir tetikçi aradığını söyledim ama daha ciddi anlamda.
Hı hı.
Bu kervanla ilgili olarak tabii ki söyledi, şöyle söyledi. İşte Gül ablanın masaya geldiğini, sonra para aldığını, içeri gittiğini ve bunun için çok sinirlenmişti.
Hı hı.
Yani acayip sinirliydi. Dedi bu olacak iş mi dedi ya. Sanki normal müşteri miydi o, nasıl yapar bunu dedi. Beni dedi rezil kepaze etti dedi.
Hı hı.
Zaten geri almış o paraları, vermiş, verdik, verdim, geri aldım, verdim dedi.
Geri aldım verdim olarak söyledi. Peki orada anne öfkesini nasıl ifade ediyordu?
Hı hı. Tabii çok sinirlenmiş, kavga etmişler, içeriye gitmiş kulise.
Hı hı.
Bağırmış çağırmış, demiş sen nasıl böyle bir şey yaparsın, beni rezil kepaze ettin diye. Ondan sonra almış paraları.
Ha, paraları alıp geri verdi ondan sonra.
Aldım parayı verdim ama alsan ne olacak? Alsan ne olacak abla, rezil kepaze oldum, olacak iş mi dedi ya.
Peki sonrasında 21 gün Gül Hanım onu eve almıyor Tuğyan'ı. Şimdi şöyle yapalım, yayının da sonuna geliyoruz. Hanımefendi bence önce ifadesini versin. Sonra yarın buraya mutlaka gelsin. Çünkü o kadar çok şey biliyorum, her konuya şahidim dedi. Söyleyecekleri çok önemli. Bugün programın sonuna geldik. Yarın tekrar saat 13'te görüşmek üzere efendim.